Merhaba güzel insanlar. Cihan ailesinin kanalına hoş geldiniz. Bugün size karantina günümüzün içerisinden size faydalı olacak kısımları paylaşmaya çalışacağız. Evet Gürkan Bey.
Evet, bizi izlemeye devam edin. Cihan ailesinin güzel bir gününü sizlerle paylaşacağız.
Evet Gür Efe Bey.
<laughs> Efe Bey mi?
Tamam Efeciğim. <laughs>
Ben Efe de yeter.
Tamam Efe.
Umarım siz de bunu beğenirsiniz, eğlenirsiniz. Çünkü bizim izleyicilerimiz bizim baş tacımızdır. Bunun içi çok eğlenceli olacak. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Geri kalanı da anneme bırakayım.
Çok teşekkür ederiz. Evet, oğlum bana bıraktı. Ben de sizlerle e, köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Aslında bu Azerbaycan usulü köfte ama e, her zaman söylüyorum, insandan insana değişebiliyor. El tadına göre işte içerisine bazen eklemeler yapıyorlar. Ve ben de bugün annemin e, her zaman yaptığı köfte tarifini paylaşıyorum sizinle. Bunun için bize neler lazımdır? Hemen tarife geçelim. Bunun için bize beş yüz gram dana eti, e, üzerine iki yumurta kadar soğan, ben rendeden geçirdim soğanı, blenderdan geçirdim. Zevke göre tuz, karabiber döküyoruz ve blenderdan geçirdiğimiz blenderdan geçirdiğimiz ekmeğimizi üzerine bir tane de yumurta kırıyoruz. Bunların hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Açıkçası ben çiğ ete elimi sürmede aşırı derecede zorlanıyorum. Ne kadar az elimi sürersem bir o kadar benim için faydalı. Ama eninde sonunda elimi sürmem gerekiyor. Kıymamız şöyle hazır. Şimdi ben bundan bir avuç alıyorum. Şöyle uzun bir şekilde. Böyle bunların hepsini diziyorum. Tavaya koyarken e, üzerinden basıp biraz incelteceğim. Tencereye biraz yağ döküp üzerine su ilave ediyoruz. Böyle sulu pişirdiğimiz zaman, suyun içerisinde pişirdiğimiz zaman etin içerisi de güzel ve sağlıklı pişiyor. Kendi parında pişmiş oluyor. Yaptığımız bu köfteleri bu sefer biraz inceltip öyle tavaya yerleştiriyorum. Döktüğümüz su da köftenin üzerini geçmeyecek yani. Şu şekilde. Suyu dökmekle amacımız e, köftemizi kızartmamak ve aynı zamanda da kendi buharında pişirmek. Her türlü e, insana sağlıklıdır. E, diyette olan insanlar, zayıflamak olan isteyenler, e, midesinde problemi olan herkes bunu rahatlıkla tüketebilir. Ama kızarılmış e, köfteni e, doktorlar da önermiyor ve çoğu insanın da midesine ağır geliyor. Şimdi hemen ağzını kapatıp Altını biraz kısıp yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğiz. Etin üzerinin rengini de değiştiğini gördüğümüz zaman hemen öbürü tarafına çevirip artık dokunmayacağız. Tekrardan kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Aslında köftelerimiz şu an pişmiş çünkü suyunu çekmiş, neredeyse birazcık dibinde kalmış. Bunu şöyle çevirdiğimiz zaman şu kadarcık kızarmış gibi. Ee, isterseniz bunu şu anda bile alabilirsiniz. Ama ben e, birazcık daha öbürü yüzünün de e, kızarmasını istiyorum. Köftelerimiz hazır. Şöyle göstereyim. Ben bunları hemen alıyorum. Bakalım ceviz kırma ekibimiz burada neler yapıyor. Evet, kimler varmış burada?
Ben Efe Cihan, Kırıcı, hı. Gürkan Cihan, o da temizliyor. Bakın şöyle temizliyor. Anne yakınlaştır göster, görsünler.
Tamam, yakınlaştırayım. Hadi yakınlaştırayım.
Kardeşim de kendi hem yiyor hem de bizden gizli gizli onları alıp eliyle kırmaya çalışıyor.
Yiyor.
Peki ne yapacaksınız bunları?
Yiyeceğiz muh ham ham diye.
Neye yararı varmış cevizlerin?
Omega üç beynimizi çok iyi çalıştırıyor. Son bir şey de söyleyeyim.
Tamam.
O da bir de kaslarımızı çalıştırıyor.
Evet arkadaşlar, eee, Cihan ailesi olarak biz bu şekilde evimize kabuklu olarak alıyoruz cevizlerimizi. Evde kırıp temizleyip fındığımızı falan kendimiz temizleyip hallediyoruz. Çiğ olarak alıyoruz. Bilmeyenlere de tavsiyemiz şu ki mutlaka ve mutlaka bu tarz ürünleri alırken fındık, ceviz ya da fıstık mutlaka kabuklu alın. Evinizde kendiniz temizleyin, kendiniz içini açın, ne olup bittiğini görün. Ee, biz çok tüketiyoruz çocuklarımız için, e, eşim çok yararlı olduklarını düşündüğü için. E, bu şekilde ailece keyifli zamanlar geçiriyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Size de tavsiye ediyoruz.
Çok lezzetli bunlar. Biliyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi biz bir ailecek oyun oynayacağız. Bu oyunu e, pedagoglar öneriyor. Onlardan ben e, öğrendim. Açıkçası gerçekten çok güzel. Birazcık e, Türklerde körebe oyunu var ya, ona benziyor ama burada körebe oyunundan farkı e, bir oyuncak, bir nesne saklayacaksınız ve e, karşınızdaki gözü kapalı insana e, o oyuncağı, o sakladığınız nesneyi bulmasını söyleyeceksiniz. Böylece sağ, sol, ileri, beş adım geri, üç adım ileri diyerek hem oynayan çocuğun sağ sol hareketlerini öğrenmiş oluyor, daha da geliştirmiş oluyor. Aynı zamanda da sizin komutlarınızı yerine getirerek oyuncağı bulmasını sağlamış oluyor. Bir defa geri dönüyorsun. Geri döndük. İki adım ileriye. Aferin. Şimdi sağa dönüyoruz.
Sağ demiştim.
Ha, yanlış.
Evet. İki adım ileriye. Evet. Üç adım ileriye. Evet. Duruyoruz. Şimdi sağa dönüyoruz. Aferin. Beş adım ileriye gidiyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin. Şimdi ili, e, sola dönüyoruz. Sola. Üç adım ileriye gidiyoruz.
Bir, iki, üç.
Bir adım da gidiyoruz.
Dört.
Sonra sağa dönüyoruz. İleriye bir adım gidiyoruz.
Bir.
Sonra elinle orada oyuncağı bulmaya çalışıyorsun.
Süper.
Aferin. Aferin.
<laughs> Buldum.
Evet, buldu.
Şimdi sıra bende.
Evet baba, bu sefer ben yönlendireceğim.
Evet, şimdi sıra babamızda. Tamam.
Sıra Ece'de mi olsun? Tamam gelsin. Ece istiyor sırayı. Gel kızım.
Kardeşim anlamıyor ki.
Tamam.
Öyle.
Hadi bakalım. Şimdi sıra Ece Sena'da.
Babam yaptıktan, ikiniz yap, babam ve kardeşim yaptıktan sonra güvenme güvenmeme şeyini yapacağız.
Efe.
Tamam.
Dur. Tamam.
Ama bu sağ sol bilmiyor ki.
Hadi ol kardeşim. <laughs>
<laughs> Bu Turkish style şey, körebe. <laughs>
O kere baba gitti.
Dur bir saniye.
Ben kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Heh.
Kafası.
Evet, evet. Hadi.
Evet, tamam. Kızımla körebe oynuyoruz o zaman.
Bana bak. Haksızlık yapıyor kardeşim.
Evet. Şimdi oyunumuzun seyri buradan sonra değişiyor ve körebe oyununa başlıyoruz. Hadi bakalım, bul bakalım bizi babası.
Babam
Efe'ni yakaladı. Efe'ni yakaladı.
Evet, Efe kenarda bekle.
Çok kaşındın Efe. Evet, yemeğimiz orada e, hazır. Şimdi ben de masayı hemen düzelteyim.
Anneannesi, annesi,
Genelde biz e, bu runner'ı kullanıyoruz ama işte dediğim gibi eşim evde olduğu zaman böyle hafta sonları değişiklik olsun diye bazen e, bu runner'ı, bazen beyaz sofrayı kullanıyoruz.
annesi yerine o
E, başka da zaten çeşidimiz yok. <laughs> Gerek de duymuyoruz. Efe, getiriyor musun suflaları bir tane?
Hemen.
Ve
Efe bir saniyede getirin.
teşekkür ederim. Tabaklarımız nerede?
Hangi tabakları diyorsun acaba?
Beyaz tabakları.
Aha, buradalar. Hemen getirdim. Ben koyabilir miyim?
Tamam.
Sofraları sen koydun. Tabakları da ben koyacağım.
Tamam.
Şunu şuraya getir.
İçecek olarak bugün greyfurt suyu içeceğiz. Gördüğünüz üzere bardağın e, neredeyse e, dibindeymiş gibi. E, şunu da söyleyeyim, greyfurt suyu fazla içildiği zaman zararlı oluyor. O yüzden e, çay bardağını dolduracak kadar e, greyfurt suyu içmek lazım. E, o da çay bardağını da buraya <laughs> döktüğümüzde bardağın böyle dibinde kalmış oluyor. Yani yarıdan e, az demek olar. E, ama dediğim gibi bugün eşim evde, birlikte yemek yiyeceğiz diye şu bardakları kullanmayı tercih ettik. Yoksa genelde biz kupalarda içiyoruz. Bir de şunu söyleyeyim, yoğurtla e, eti bir arada tüketmek uzmanların söylediğine göre vücutta emilmesi zor oluyor. O yüzden genelde e, mümkün kadar et yemeği yediğimiz zaman E, yoğurt kullanmamaya çalışıyoruz. Tabii bu İskender dönerde, e, İskender döneri hariç. Burada da soslarımız var. Ketçaptır, mayonezdir. Gerçi eşimin favori yiyeceklerindendir. Burada da acı sosumuz var ve labne e, peynirimiz var. Bu labne köfteyle birlikte çok güzel oluyor. O yüzden çocuklar böyle ekmeğin üzerine sürüp e, çok güzel de yiyorlar. Bir de şunu söyleyeyim, bu kaplar e, sosluk ama ben e, sabahları kahvaltıda da bunları kullanıyorum. İçerisine reçelden, e, tahinden, pekmezden döküp kullanıyorum yani. Köftenin yanında en sağlıklısı sebze tüketmektir. O yüzden bugün kapuska hazırladım.
Neyse ben abla. Bir.
Neyi esasen seçiyorsun Efe? Merak ettim.
Ben böyle bu şeyin üstünde bunları sevmiyorum o yüzden.
Hmm, soğanlı.
Ben bu şeyin üstünde bunları sevmiyorum. Soğanı yemeğin içinde değilken sevmiyorum ben.
Ver oğlum. Ben de alayım köftelerimi.
Ben yemek yemiyorum. Hem bu şey, bu yeşillik de bir şeyin içinde değilken onu da sevmiyorum ben. O yüzden onları almadım.
Harika görünüyor hayatım.
Afiyet olsun.
Bir, iki,
Tamam.
O daha keşfetme devrinde.
Lukak. Vışi. Bebeği de orada masada <laughs> baş köşede. Evet güzel insanlar, biz müsaadenizle yemeğe başlayacağız. Umarım sizler de evinizde yemeği dener, beğenirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye. Bu ceviz kırma aleti bozuk mu?
Bilmiyorum ki.
Çalışmıyor. Bir türlü kıramadım bir tane.
Efe ceviz. Bozuksa bozuk, niye burada söylüyorsun?
Kırmayalım daha iyi.
<laughs>
<laughs>
Açıkçası çok güzel bir oyundur.
Ama çok Tamam.
Lütfen susar mısınız? Ben burada şey yapıyorum.
Lütfen kesme.
Ha?
Lütfen kesme.
Kızım dokunma abine.
Ama siz de susun, kesmem o zaman. Ee,